Geçti artık sevgilim, bir daha dönmem geri. Güldürmedin gözlerimi sevdiğim günden beri. Geçti artık sevgilim, bir daha dönmem geri. Güldürmedin gözlerimi.
Sevgili Avusturya T V izleyiciler, işte şimdi Graz'daki bir durağımız daha var. Gerçekten buradaki vatandaşlarımızın ve özellikle Avusturya'daki vatandaşlarımızın gururu. Evet, döner fabrikası, Derman Döner Fabrikası. İşte Avusturya'da sağlıklı bir ortamda sağlıklı etlerden üretilen dönerler işte Graz'da. Evet, bunu ilk kez bizim ekranlarımıza açan Derman Döner Fabrikası'na teşekkür ediyoruz. Evet, Derman Döner Fabrikası çok yakında yine Viyana'da, Viyana Derman Döner Fabrikası'nı beklesin diyoruz. Büyük sürprizler var. Ayrıca işte Derman Döner Fabrikası'nda yine hafta içi, bugün hafta sonu olması dolayısıyla reyonlar boş ama hafta içi buradan vatandaşlarımız parakende et ve tavuk ihtiyaçlarını da buradan giderebilirler. Evet, her türlü tavuk, kuzu, but, kanat ve ayrıca dana etlerini, kıymalarını işte Derman Döner Fabrikası'ndan temin edebilirler. Graz'da kurulan işte bu dev tesisi, ekranlarımızda görmüş olduğunuz dev tesis Avusturya'da yaşayan vatandaşlarımızın gururu. Derman Döner Fabrikası'na nasıl ulaşıyorsunuz? İşte ekranlarımızdaki iletişim adreslerinden, telefon numaralarından veya Graz ve çevresinde yaşayanlar burasını biliyorlardır. Graz'da Babenberger Straße yüz otuz ikiye geldiğinizde Derman Döner Fabrikası'ndan her türlü dönerlerinizi ve hazır et ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Evet, Viyana Derman Döner'i beklesin diyoruz.
Düştüm yine çaresiz yalnızlığın yollarına.